Selam arkadaşlar. Biraz gürültülü. O yüzden kusura bakmayın çünkü herkes bahçesini temizliyor şu anda. Bak görüyor musunuz? Çoluk çocuk herkes çıktı.
Hı.
Bahçe temizliyor. Bugün Amerika için milli bahçe temizleme günü.
<laughs>
O yüzden bahçe temizleme vloguna hoş geldiniz. Bahçe temizlenirken de bir yandan kocam barbekü yapacak. Bir yandan bahçe temizleyecek.
Evet.
Öyle bir gün.
Zaten bahçeyi temizliyoruz.
Hava da şey değil aslında yani biraz hafif rüzgarlı ama soğuk değil. Fark ettiyseniz çocuklar kısa kolluyla ama ben asla çıkarmam. Neden? Çünkü benim çocuklarım Türk. Benimkiler hasta olur. Amerikalıların çocukları hasta olmuyor. <laughs> Nasıl oluyor bilmiyorum. Hepsi kısa kolluyla sanki yaz günü gibi. Bak biz de şeylerle çıkıyoruz. Sivitlerle çıkıyoruz.
Ben kendimi ödüllendirmek amacıyla.
Evet, Nuri'nin aldığı denişik etlerden biri. <laughs> Kemikli et
Evet.
No!
bulmuş da onu almış, onu
Bayılıyorum.
Die!
Şu
deniyoruz şimdi.
You're sticking to the knife.
ribsini.
Benim oğlum.
Mommy, you're sticking to.
Sen onu nereden buldun Nuri?
To the knife.
Ha?
Nereden buldun o mıknatısları?
Die! You're sticking to the knife.
Şey, beyaz tahta var ya.
You're sticking to the knife.
Ha.
Yeah, because the knife is metal.
Ya zaten bu ara mıknatısları keşfetti. Evdeki bütün mıknatısları keşfedip onlarla bir neden olduğunu
Yeah, there.
Bu
Yeah, there.
anlamaya çalışıyor.
bağlı şey. Arkadaşlar oraya kadar süpüremeyeceğimiz için artık beraber götüreceğiz ama oradan you go down.
Ben geçen sene hepsini oraya kadar süpürmüştüm.
Bu çok küçük ya. Vallahi böyle işte bir
That wasn't me.
Okay, get down, you get down, get down, get down.
Whoa.
Zaten güzel ya. 5 adımla biter bu. Zaten süpürürken de bir arada bir anda rüzgar geliyor.
That's a wall.
O da gelince
Hadi bakalım.
bak.
Vallahi iyi fikirmiş ha. <laughs> Einstein ya. Kocam diye demiyorum. Aşkım ben çok fena olmuş.
Böyle git, böyle git.
Sen git öyle. Ay dur ya. <laughs> Bir de bekliyor bak, dinlediğim bekliyor orada. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar?
No, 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 no,
I'm gonna bury you under it.
no,
Bury hiding.
no, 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 no,
Tamam. Şaka yaptım. Git oradan.
no.
Ah.
I
Haydi.
Aynen o mıknatısları sakın ağzına sokma, tamam mı?
I won't.
Ağzına sakın sokma.
Bu rahatladı, bu döküldü bitti artık. Bu taraftan dökülecek daha bu. Ayakkabı giy, olur mu aşkım?
Where's your shoes?
Hadi hadi.
Tamam, you can blow the leaf.
Sen topla bu yaprakları, sen kesmeye başlarsın.
Ama zaten bu tarafa doğru.
Sonra gene taşırız kadar.
Bak.
Aydın'a bakın arkadaşlar, Aydın'a bakın.
Wow.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bitirdik bahçedeki işlerin bir kısmını. Yemeğimiz biraz fazla pişmiş oldu.
Oh,
Ama baktık tadı güzel.
So good.
İyi gidiyor. Salata yaptım hızlısından. İçeceklerimizi koydum. Bu kadarız.
No hat. Now he's a hat.
They're all open already.
Now.
Arkadaşlar bak şurayı az önce topladılar komşularım. Her taraf gene yaprak oldu. Çünkü düşüyor tepelerden. Ama yarın yaprak toplama ekipleri gelecek. O yüzden herkes yapraklarını topluyor. Biz de toplayabildiğimiz kadarını topladık. Mesela buraları topladık hepsini ama maalesef tekrar düştü. Yan komşum Karen şu an yaprak topluyor gördüğünüz gibi. Oturdu şu an hayatı sorguluyor. Şimdi gidiyoruz biz de çocuklarımızın saçlarını kestireceğiz. Yapabildiğimiz kadarını yaptık. Dün bir tane film izledik arkadaşlar. Amerika'da. Karen diye bir film.
He's that going.
Bir tane siyah aile işte Amerikan ırkçılığına uğruyor böyle.
That is going.
Kötü bir şekilde bayağı.
That is flying.
Onu anlatan filmde komşunun adı da Karen'di. Bizim yan komşumuzun adı da Karen.
Is flying. No, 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 that is flying.
<laughs> Dalga geçiyoruz Nuri ile birbirimizle.
No, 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 that is flying.
Öyle ama bizim komşumuz iyi ya, şükürler olsun. Rabbim kötü komşudan korusun.
No, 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 that is flying.
Çünkü biz Türkiye'de bir kere karşılaştık yani.
No, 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 that is flying.
Çok kötü bir şey. Kötü komşu gerçekten o kadar kötü bir şey ki ev sattırır derler ya, bizi ülke değiştirtirdi.
No, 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 that is flying.
<laughs>
No, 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 that's flying.
Bırak evi satmayı. Ya arkadaşlar biz son gün buraya geleceğiz, Amerika'ya geleceğiz.
No, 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 that's flying.
Gittik dedik ki bakın evi boşaltıyoruz, ses olacak, kusura bakmayın. Ama haber verelim size sabahtan. Biz çünkü Amerika'ya yerleşiyoruz, evi boşaltıyoruz. O gün bile sabah haber vermemize rağmen yani sürekli karakolu aramış. Polisler artık o kadar bıkmıştı ki kapıya gel ya dedik, dedik yani amca söyledik size. Ama söyledik size, haber verdik, evi boşaltmamız lazım. Yarın gidiyoruz zaten. Sonra işte gene kapıya getir. Hiç açıklama yapmıyor ama gene polis getiriyordu kapıya. Ama biz biliyorduk yani ırkçılık yüzünden aslında hoşlanmıyordu bizden. O yüzden rahatsız etmek buram buramdı yani.
Efendim Aydın. We are going to the haircut place. Do you want to cut your hair?
Yeah.
Tamam, gidelim.
Let's go to a haircut place which has candy, okay?
Fotoğraflar, mami ile fotoğraflar bakın siz nasıl istiyorsun?
Dad, let's go to a haircut place which has candy because I want it.
Lollipop. And lollipops on it.
Just lollipops in a cup.
Tamam.
Just lollipops.
Kadınlar da orada güzel bir şey yaptılar işte.
And go to the hair salon where we just go.
Şeker koymuş çocuklar sırf şeker için saçlar kesiyorlar.
How's that feeling for you? Better? It was. Well, all you boys apparently. <laughs>
All right, can you look down for me? Look down? Yes.
All right, Tara, how's that looking for you? You like it? How's your brother look? Good? Yeah?
Almost.
I bet you keep everyone at home laughing, don't you?
Any Jello powder?
He's a joker.
Make that a little tighter.
Right.
Aydın'ın saçlarına bakın. Tam Afrika kafa. <laughs> Beğendin mi anneciğim? <laughs> Ben de çok beğendim.
That I should takes up 4 hours, right, Dad?
Gel hırkanı giyelim. Aydın gerçekten tam Türkiye'deki Sincanlı. <laughs> Nuri Sincanlı Aydın oldu bu ya. <laughs> Gel bakalım buraya gel. Saçını çekelim gel. Fotoğrafın saçını videosunu çekeceğim. Gel bakalım Sincanlı Aydın.